Merhaba arkadaşlar, Otomobil Türk kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün elimde Formula X'in plastik onarıcısı var. Daha önce bununla ilgili bazı videolar çektim. Fakat bunun enteresan bir özelliği daha var arkadaşlar. Sararmış, solmuş farların üzerinde çok güzel bir etki sağlıyor. Ee, bu da farın üzerinde bir vernik tabakası gibi tutunaraktan yirmi dört saat içerisinde küreşerekten e, farın güzel bir şekilde e, parlamasını, bu sarartısının gitmesini sağlıyor. Bunu hep beraber gelin test edelim. Şimdi ürünü şu şekilde göstereyim tekrardan sizlere. Plastik onarıcı Formula X elli milim. Bu arada arkadaşlar Formula X Store mağazasına girdiğiniz takdirde e, oraya Oto kırk dört indirim kodunu girdiğiniz takdirde yüzde on indirimli bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Ve bütün Formula X ürünlerine yüzde on indirimli ulaşabilirsiniz. Bunu da ek bilgi olarak sizlere sunayım. Gelin hep beraber bakalım. Kutuyu açalım. Uygulaması gayet kolay. Elinize bir eldiven giyeceksiniz. Ee, herhangi bir bez falan, herhangi bir zımpara mımpara işlemi yok. Şuraya şu şekilde bir damla damlatayım. Sizler de görün. Elinizde yavaş yavaş yayacaksınız. Bakın şuraya doğru gelirseniz nasıl rengin açıldığını görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuralara şöyle damlatıyorum. Zaten ürün üzerinde bir kaplama oluşturacak ve bu kaplama yardımıyla bakın burayı güzel bir şekilde açtık. Yavaş yavaş yedire yedire sonlarına kadar geliyorum. Plastik onarıcı arkadaşlar. Ürün bu devamlı kalacak bir şey. Onu söyleyeyim üzerine. Bir vernik tabakası gibi e, tabaka oluşturacak. Bunu profesyonel olarak uygulamak isterseniz de farlarınızı e, şeyle zımpara yardımıyla veyahut da e, çeşitli yöntemlerle temizleyip de uygulayabilirsiniz. Fakat bu yönteme de çok sağlıklı bir şekilde kişisel kullanıma uygun olaraktan farlarınızı güzel bir şekilde önünü açabilirsiniz. yirmi dört saat kuruma süresi var arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Şu an yavaş yavaş farı açıyorum.
Benim de buradan bir katkım olsun izleyici dostlarımıza. Ee, videodan böyle çok net anlaşılmayabilir. Ee, çıplak gözle farkı çok daha iyi gözlemleyebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim.
Evet.
Yani videoda çok net anlaşılamayabiliyor.
Mesela şuradan ortadan bir keselim isterseniz, oradan da bir gösterelim. Buradan şu şekilde çok güzel bir şekilde. Bunun tabi donması gerekiyor arkadaşlar. yirmi dört saat küreşme süresi var. Şöyle bir göstereyim kardeşim. Çok güzel bir şekilde aslında açtı orayı. Fark ettim sen de.
Sarıydı, yani net sarıydı. Açık sarı renkteydi.
Evet.
Hani sarı ampul rengindeydi. Şu an net şeffaflaştı.
Yani videoda açıkçası çok, ekranda çok net görünmüyor.
Bak şurayı da şöyle gösterelim.
Biraz gölgelendir elinde Ahmet Bey.
Hatta bak şu şekilde göstereyim.
Elini şu tarafa koyup gölgelendirirse biraz daha yatır elini.
Bak.
Hı. Böyle çok daha net belli şu an.
Evet. Çok daha net bir şekilde gözüküyor.
Tamam.
Arabanın bakın şurayı da gösterebiliriz şöyle. Hatta şu kısımda kesiştiği noktayı görebiliyor musunuz?
Hı hı.
Çok güzel bir şekilde far, sararmış farları açıyor. Vallahi ben bu kadar bir performans açıkçası kardeşim beklemiyordum. Yani bu vernik tabakası gibi düşünün arkadaşlar. Üzerinde bu kaplama kalacak. Kalıcılığını sürdürecek. Zaten ürünün amacı plastiği onarmak. Plastiği geçici olaraktan e, kaplamak veyahut da parlatmak değil. Onu öncelikle söyleyeyim. Bu tabakayı üzerine böyle kullanımı çok basit. Bir eldiven. Başka bir şey yok. Bir de ürünün kendisi. Şöyle farı yedirelim iyice kardeşim. Bak bu farın buralarını açtık. Bak bunu açmadığımız kısmı şu karşıdan bir gösterirsen zaten aç, alt tarafı açmadık, üst tarafı açtık, çok daha net gözüküyor değil mi?
Evet.
Senin de hoşuna gitti galiba.
<laughs> Gitti çok.
<laughs> Araba da yeni, hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bak şurayı da şöyle alalım mesela şuradaki şeyi de. Ee, yani yeni bir far almaktan <laughs> gerçekten insanı kurtarır bak bu.
Bu arada daha iyisi izleyicilerimizin olsun inşallah.
İnşallah. Şöyle. Dediğim gibi Formula X Store mağazasına girdiğiniz takdirde oradaki bütün ürünlerde alışveriş yaparken arkadaşlar Oto kırk dört diye indirim kodunu girerseniz bu ürünleri indirimli bir şekilde tedarik etmiş olursunuz. yüzde on indirimli olacaktır. Şuraya birazcık daha yapalım. Elimi kamera açısına soktum ama yapacak bir şey yok. Farı hep beraber temizledik arkadaşlar. Mübarek. Arabada da far kocaman. Bak buraları şöyle güzelce. İşte yirmi dört saat bunun sadece kürleşmesi var. Onu sizlere söyleyeyim. yirmi dört saatin sonunda iyice üzerindeki ürün donmuş olacak. Bu da fazlalıklarını almaya çalışıyorum. İz kalmasın diye.
Şimdi kardeşim genel olarak da nasıl bir görüntü oluştuğunu sen kendin görüyorsun kendi farında. Şuradakiler farın derin çizikleri.
Valla ben beni biliyorsun pek anladığım şeyler değildi. Ben hatta farın sökülüp içeriden temizleneceğini sanıyordum.
Ama karşı, gel karşıdan bak bakalım nasıl oldu. O, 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 sarı, o sarı far nasıl oldu?
Vallahi harika oldu.
Efsane değil mi?
Hı hı.
Şurada ufak tefek.
Arkadaşlar hiç tereddüt etmeden kullansınlar bence.
Bak şurada ufak tefek kalmış. Burayı da şöyle alalım elimizle. Arkadaşlar far yenilendi. Yepyeni bir far haline geldi. Gelin bakalım bir de şuraya yapalım hep beraber. Bakın burada bir kısma yapmıştık. Şöyle yakınlaştırırsak kardeşim. Bak burada yansımadan göremiyoruz. Şuradaki sarartıyı veyahut da e, şey olmuş noktayı. Şu noktaya bir değelim. Kaportaya damladı, oraya alacağız artık. Arkadaşlar ürün plastik onarıcı. Plastik parçalarında bununla ilgili ben daha önce bir video çekmiştim. Buradan da size bilgi vermeye çalışıyorum bununla ilgili. Sarartıları güzel bir şekilde giderdik. Ve şu an elli milim bir şişede, yani şu iki farı komple yapsam yarısı belki ya gidecek ya gitmeyecek ha.
Yarısı imkanı yok, gitmez.
Yani gitmez belki, çok zor. Hani çok bol bol kullanırsan. Aynı zamanda stop lambalarında, gösterge kadranlarında e, solmalar varsa motosikletlerde, araçlarda bu kullanılabilir arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir şey yapalım, şurayı toparlayalım. Var mı şuralarda? Var değil mi?
Bu far değişmiş, yeniymiş bu.
Evet, değişmiş ama değişmiş olmasına rağmen e, zamanla.
Diğeri çok net sarıydı yani. Bunun ben değiştiğini diğerini gördüğümde anlamıştım. Ama o da şu an tertemiz.
Ama mesela şu an aynı şekilde olmuş olsaydı muhtemelen anlayamayacaktı.
Anlayamazdım.
Anlayamayacak, farklı bir şeye gelecekti.
Tamamen şeffaflaştı, içeriği çok net gösteriyor.
Evet. Aynı zamanda biz bu plastik aksamada da uyguluyoruz arkadaşlar. Bu plastik aksamada da e, matlığı gideriyor. Ve plastik aksamanın üzerine bir koruyucu tabaka elde ediyorsunuz. Şu şekilde biraz damlatayım. Zaten şu an ilk başta ıslak gibi gözüküyor. Şu köşeden kıvrımlı olduğu için şu an elimle yayıyorum hafiften. Bunu belli bir miktar bekledikten sonra plastik aksamlarda e, silmeniz gerekiyor. Yaklaşık birkaç dakika kadar bekleyin. Daha sonra silin. Bu üzerinde vernik tabakası gibi bir tabaka oluşturarak da rengi bu şekilde stabil kalacaktır arkadaşlar. Farları tekrardan bir göz atalım kardeşim. Orası donmaya dursun. Şöyle bakacak olursak şu sarı fara bakalım. Aa, hakikaten çok çok yani baya baya şey yaptı.
Fark et.
Fark etti. Stop lambalarında dediğim gibi farlarda bunu kullanabilirsiniz. Ee, benim de çok enteresanıma, enteresanıma giden bir ürün oldu. İnşallah videomuz faydalı olmuştur arkadaşlar. Otomobil Kutu kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı ve tavsiye etmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.